Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi Çarşamba, saat on bir sıfır dokuz. Karabük İşkur binası önündeyim. Bakalım, bazı söylentiler var. Gerçekleri öğrenmek istiyoruz. Karabük Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü İşkur'da, yani İşkur'da çalışan bir personelde çalışan bir personelde Covid on dokuz pozitif olduğu belirlenmiş. Ve dördüncü katın dördüncü katın karantina altına alındığı, birçok personelin de izne ayrıldığı söyleniyor. Bakalım yetkililerle görüşeceğiz. Oğlum mu çalışıyor amca içeride?
He?
Orada oğlum mu çalışıyor? Ne var?
Damat var.
Açmıyor mu kapıyı?
Açmıyor, evde diyor. Polisler.
Evde, herkes evde.
Tövbe yarabbim.